Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün beyaz bir yazmamız var. İçerisi de böyle lilanın iki tane tonu var içerisinde. Hardal sarısı var ve mint yeşilinin bir tonu var. Bir sıralı oya modeli yapacağız. Ee, çok da güzel duran, çok böyle gösterişli duran bir model bence. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi şöyle Reyhan İpek'in bir yazması. Aslında yakın zamanda bu yazmanın kenarına bir model yapmıştık ama e, gene bu modelin de bu yazmaya çok yakışacağını düşündüğüm için bunu bugün gene buna yapalım. Şöyle Reyhan İpek yazmam. İçerisindeki renkleri böyle e, lilanın tonları var. Ben koyu kısmını kullanacağım. Koyu lilayı kullanacağım. Şöyle renklerin çok olduğu bir yerden ip ayarlamalarımızı yapalım. Evet, buradan bakın e, bu koyu lila, e, Altın Başak üç yüz elli iki, bunu kullanalım. Şöyle bir e, mint yeşili denilen yeşil var. bin dokuz yüz kırk dört, bin dokuz yüz kırk dört numarası. Hardal sarım Altın Başak dört yüz yirmi sekiz ve yeşilim de e, gene Altın Başak. Bu da üç numarası üç. Evet hanımlar, şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımı böyle hazırladım hanımlar. Taban zürafalarım orta büyüklükte. Buradan yeşilli zemin kısmımızı oluşturacağız. Bir tane zürafa geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve buraya şimdi üç tane pırpır yapacağım. Bir. Bunlar da çok büyük değil hanımlar. Bakın buradaki pırpırlarım küçük ama böyle. Hani gözleme gibi. Şöyle üç. Şimdi ipimi en başa alıyorum. Buradan da tutup kenarlarda fazlalık kalmayacak. En başa aldım. Şimdi burayı iki ve bir olarak eksiltip burada bir böyle yaprak oluşturacağız. iki Evet, ipimi çok uzun takmışım. Tekrar ipimi atlattım ve bir. Şöyle minik bir yaprağımız oldu. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buradan şöyle aşağıya ineceğim. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye iniyorum. Şöyle burada da inerken hani ne bol ne dar, tam şöyle ipimizin gelişiyle inmemiz yeterli. Şimdi tekrar bir tane zürafa geleceğim. Buna geri döneceğim. Geri dönüyorum. üç tane, üç tane gene buraya gözüme küçük küçük pırpır yapıp gene aynı yapraktan yapacağım hanımlar. Bakın. Bunu ben şimdi böyle devam edip giderim. Ee, başka yapacağım bir şey yok. Bu şekilde devam edeceğim. Bu modelde mesela yeşil kısımlarında ip ekleyecek olursanız eğer şu pırpırları yapmadan önce geri dönüş kısmı var ya, oralarda ip eklerseniz ekleme yerlerinizde kesinlikle belli olmayacaktır. Şimdi ben bu yeşilleri hemen tamamlıyorum. Evet, şimdi zemin kısımlarım böylece hazır. Zemin kısımlarını yaparken şu hizaların aynı hizada gitmesine dikkat edersek çok iyi olur. Şimdi şöyle sarı rengimle başlayacağım buradan. İpimi tutturdum. Buraya minik bir şöyle gözleme yaptım küçücük. Şimdi elimizle de çevirebiliriz. Çevirelim. Hemen üstünden atlatacağım şöyle. Keloğlan yapıyorum. Bir kez daha atlatacağım. Buralar çok büyük olmayacak, yani küçük olacak sadece. Göbek kısmı bu modelimizin. İyice sıkılaştırdım ve kesiyorum.
Bunu da kestikten sonra şöyle dibe doğru yaklaştıralım. Bunu en son gene düzeltiriz hanımlar. Bu tohum kısımlarımı şimdi hazırlayıp gideceğim. Evet, aralarını ikişer tane bıraktım. Şöyle şunlardan ikişer tane bırakıp tekrar tohum yaptım. Şimdi şuradan başlayalım. Biraz böyle ipimi gene paylı bıraktım. Buradan şu sol kısma düğümümü attım. Bu ipim zaten hani bu tarafa gelecek. Şimdi şöyle bunların tam üzerinden geçecek şekilde şu ipimi de al, aradan alttan yürüteceğim. O bana lazım yani. Şöyle alttan onu da yürüterek buraya bir köprü atacağım. Bir tık şöyle üzerinde olacak şunların. Bu şekilde. Yani tam sıfıra sıfır değil. Bu birazcık bakın genişliği var. Bu şekilde bir köprü attım. Şimdi de tekrar geldiğim yere geri dönüyorum. Bu da e, üçüncü katımız oluyor. Böyle yapıyoruz ki üzerine yapacağımız işlemimizi çok kolay bir şekilde yapalım. Üç katlı oldu şimdi burası. Burada birazcık bolluklar var. Onlar önemli değil. İçerisini doldurdukça zaten kendiliğinden kaybolacak. Çok bol olmadığı sürece önemli değil yani. Şöyle sık iğne ile içerisine geçiş yaptım. Önce bir tane pırpırımın şöyle boyutunu ayarlıyorum. Dibe doğru çektirmedikten sonra sıkıştırmıyoruz. Bir tık daha küçük yapalım. Evet, şöyle. Bu büyüklükte iyi. Bir tane sık iğne yapacağım. Dibine hemen bir tane pırpır. Dibine yaklaştırdıktan sonra mutlaka çektiriyoruz ipimizi. Hemen şöyle bir sık iğne, bir pırpır. Bir sık iğne, bir pırpır şeklinde devam edip gidecek. Burayı şunu en son içine doğru aldıracağız zaten. Bakın şöyle devam ediyorum. Bu tarafa doğru geliyorum. Sık iğnesini yaptım.
Bu da pırpırı. Boyutunu ayarlamadıktan sonra sıkılaştırmıyorum. Boyutunu önce ayarladım, sonra iyice sıkılaştırıyorum. Burada sizin attığınız köprü önemli. Köprünüzün büyüklüğüne göre içerisi pırpır ve sık iğne alacaktır. Ama ben gene tabii burada bir sayı vereceğim. Şöyle kaç tane olduğuna bir bakalım. Evet, iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane oldu hanımlar. Şimdi sekiz tane oldu. Şurada bakayım bolluğum var mı? Hayır, sık iğne ile buraya geliyorum. sekiz tane olduktan sonra keseceğim burada. Şunu da keseyim. Onu dipten alacağım. E, bunu keserken dikkat edin. Şöyle keserken şu yeşili keserseniz e, yeşil kısmı tekrar yapmanız gerekir. Yani bayağı da zor olur onu tekrardan yapmak. Şöyle şu tarafa doğru çektiriyorum. Bu orta tohumu da yerine yerleşsin diye. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde buradaki çiçeğimi düzelttim. Bakın. Böyle güzel bir modelimiz oldu. Çok şık duracak bence. Ben hemen şuradaki renkim bu var. Bir de bu var. Sırasıyla bunları bir tamamlayayım. Yazma içerisindeki duruşuna da birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün işlemleri tamamladım. Bakın çok güzel bir model oldu. Bence yapımı da çok güzel, keyifli bir model. Ben çok severek yapıyorum zaten bu modelleri. Özellikle de e, bu bir tane sık iğne, bir tane de pırpır giden modelleri çok seviyorum. Bu modelleri yaparken mutlaka zemini üç katlı yapın. Rahat edersiniz, kolay yaparsınız. Araları iyi hanımlar. Yani aralarını şöyle mesela bir tane bırakmış olsanız araları şu sıklıkta olur. Böyle de yapabilirsiniz. Ama böyle de bence gayet ideal. Ee, ama daha fazla açmayın. Yani aralarını üç tane falan yapacak olursanız o zaman seyrek düşer.
Pek çok yazmanıza çok rahat uydurabileceğiniz bir model. Bence çok çok güzel. Ben çok e, severek yaptım bu modeli de gene. Zaten severek yapmadım hiçbir modeli sizlerle paylaşmıyorum hanımlar. Bazen deniyorum mesela bazı modelleri, olmadığını düşünüyorsam onu paylaşmıyorum kesinlikle. Ama bu gayet güzel yani. Umarım denersiniz. Böyle keşke canlı olarak e, elinize alıp görme imkanınız olsaydı. Bir de bu taraftan tutayım. Unutuyorum bazen galiba. Sağdan sola giden arkadaşlarım için fark edecek çünkü bu. Yeni başlayan arkadaşlarım belki şurada tek katın üzerine gidiyoruz ya modeli. Yeşille aşağıya inerken. Belki orada biraz zorlanabilirler. Bir de burada hani üç kat yapıyoruz ya, üst kısmının pırpırını yapmadan önce belki bir tık orada zorlanabilirler ama gene şöyle küçücük bir kısmında denesinler. E, yapabiliyorlarsa onlara da yine tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bu iki yerde belki zorlanabilirler. Şöyle bir yazma. Renkleriyle falan gerçekten çok güzel bir yazma. Zemini kırık beyaz ya da e, sitelerde beyaz olarak geçiyor olabilir. Yazma sitelerinde. Almayı düşünenler için söylüyorum yani. Şöyle Reyhan İpek. Ama e, bence çok çok güzel. Benim çok beğendiğim bir yazma oldu bu. Bakın yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Bu modelin zemin kısmı birazcık uğraştırıyor. Ee, üst kısmını da böyle biraz dikkatli yapmak gerekiyor. Yani pırpırlarını eşit ayarlamak, köprüleri eşit atmak gerekiyor. Aşağı yukarı bunu altı yüz T L civarında yapabilirsiniz ya da o fiyatlardan başlatabilirsiniz hanımlar bence. Sadece fikir amaçlı söylüyorum bunları. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara da yine bu videoyu gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.